Bana geliyorsun her 2 yılda bir. Düzenle entrikayla 2 yıllık depolamanı yapıyorsun. Çıkıyorsun gidiyorsun. Haramlara yaşatıyorsun kendini. Ondan sonra gelince bir yapmacık gözyaşı. Tekrar git. Bir iki yıl sonra tekrar. Artık yeter. Kerem Ali abi bu defa gerçeğini yaşatacaksa bir an önce artık noktalayın hemen abi. Yaşatacaksa yaşatsın. Yaşatmayacaksa kalbimi durduruyorsun abi. Beni öldürüyorsun. Hakkım bunu yaparsan, ikisinden birini yaparsan helal olsun abi. Hakkımı sana helal ediyorum. Duamsın.
Devrem ne yapıyor?
Bütün haklarımı helal ediyorum. Duamsın abi. Kerem Ali abi.
İyi abi. Devrem senin istediklerini aldım devrem de başka bir istediğin var mı devrem? Bak varsa söyle.
Benim diyeceklerim bu kadar.
İlla yaparız 5 lira 10 lira yaparız. Canım yok.
Geri kalan ömrünü bedelini ödesin.
Hayır, sıkıntı yok. Başka bir eksiğin var mı?
Ahirette bedelini ödesin.
Canım orada bulamayız. Çıkmadan söyle de biraz da
Duasına sahip çıkmayan, aşkına, sevgisine sahip çıkmayan kendisi.
Tamam kardeşim benim. Hadi sen de sağ ol. Görüşürüz. Hadi sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
He, şu var. Sen de eğer engel oluyorsan sırf İrem'e ben sahip olacağım diye, ben o imkanlara ben konacağım diye yapıyorsan senin de Allah belanı versin. Bedduamsın. Hakkım zehir zıkkım olsun. Kerem Ali abi. Eğer İrem'e abiysen, abilik yapıyorsan, abisiysen amenna. Beni öldür. Hakkım helal olsun sana. O zaman hakkım sana helal olsun. Gerçeğini yaşatacaksa bir an önce yaşatsın. Hakkım sana helal olsun. Duamsın abi. Abimsin. Saygı duyuyorum. Eğer İrem'e gönül ilişkisi kuruyorsan, İrem'e sahip kadınım gözüyle bakıyorsan hakkım haram zehir zıkkım olsun. Ahirette de dünyada da perişan ol. Ahirette zaten
Elimi tut beni.
cehennemliksin. Geri kalan ömründe perişan içinde yaşa, bedduamsın. Bugün mübarek cuma gün. İlahi adalet var. Allah var. Hazreti Ali Efendi. Hakkım zehir zıkkım olsun senden sana. Kerem Ali abi. Hakkım sana zehir zıkkım olsun. Bedduamsın. Allah belanı versin. Amin, amin, amin. Emin, emin, emin.